Toprakci Ailesi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Toprakçı ekibiyle birlikte Livik'te oynayacağız.
Hello people.
Bak sesleri geliyor bak. Hazırsak başlıyoruz.
People, people, people.
Hadi bakalım. Fuat kardeşim benim, ölme sakın.
Aha babayın anayı.
Oğlum bugüne kadar yani bana ölme diyenleri, bana ölme diyenleri yanımda beni kaldır, beni kaldır diye bağırdıklarını gördüm yani.
Bana diyor lan.
Oğlum mağaradan mı konuşuyorsun lan? <laughs>
<laughs>
Yusuf ölme sakın ha.
Tamam kardeşim. Baş üstüne.
Anam karşıya dört kişi atladı.
Çık.
Kaç kişi?
Dört kişi, dört kişi. Böyle karşıda dört kişi var ha.
Abi şey verin. İşaret atın. İşaret atın. Nerede Yusuf?
Şurada şurada şurada.
Fuat la?
Enemies ahead!
Evin üst katında. Bak Fırat dikkat et. Bak orada bir sürü kişi var.
Ne oluyor lan? He?
Ben bayılttım.
Lan adamsın lan.
Tamam. Şurada şurada şurada.
Enemies ahead!
La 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 la. Girin la içeriye dalın la.
Geldik geldik.
La Fırat gel la bu tarafa la.
Oğlum.
O çocuğu vay. Evin içine saklanmış ya.
Yok yani. Niye şey yaptın ki?
Niye acele ettin ki?
Bas la bas.
Saklanarak oynuyor hep şerefsiz ya.
Allah tuttuğunuz altın
La la la
Bir kişi
etsin.
burada la.
bayıldı.
Allah çok versin.
İsmu.
Rabbim hepinize olmayanları.
Burada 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 burada. Ben gidiyorum Fırat.
Ya Fırat yapmaz. Kaldır kaldır İsmu kaldır.
La gittim lan.
Adam bayıltır adamı oraya.
La gidiyorum lan.
Nasıl gittin? <laughs> Nereye gidiyorsun oğlum?
Oğlum gidiyordum lan.
Gidiyorum derken de.
<laughs> Ölüme ölüme.
Anlamadım ki.
Fuat ölme dedik koçum sana ya.
La oğlum sen böyle deyince oluyor zaten hep amına.
<laughs>
<laughs> O böyle nazar dağıtıyoruz. Bir kişi daha bayıldı.
Şu köşede.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Enemies ahead!
Aynen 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 aynen.
Beraber gidin.
Anam bana nasıl sıkıyor lan?
Bitmiştir beyler.
Midshine'a doğru gidelim. Hadi gelin.
Ben ben teklifimi yapayım da.
Bir ses.
Nerede lan?
Bot ya.
Ha.
Kar doksan sekiz var burada.
Hadi bakalım Çorum'a.
Enemies ahead!
Çorum'a doğru gidin.
Geliyorum abi.
Benim mekanına bırak Yusuf.
<laughs> Oğlum bura cenabet midir nedir arkadaşım?
Beyler oraya geçin. O loot'a bakın. Airdrop'a. Ee, Miştane doğru basalım.
Yok ben almadım drop'u. Aa avuk var, niye almadınız? Abo yedim kafaya. Yedim yedim yedim.
Ben ne dedim oğlum?
Abi.
Nerede lan?
Enemies ahead!
Miştay'la gitmeden öleceğini.
Tam karşımızdalar beyler. Abi her yerdeler ya. Bura çok sıkıntılı.
Tamam neredeler abi?
Ben dedim size dolanacaktınız abi, dolanacaktınız.
Bence burada vallahi bura çok sıkıntılı.
Nerede nerede?
Her yerdeler. Hem Miştan'dan geliyor hem karşımızdan.
Nedir problem kardeş?
Tam üç yüz beşten.
Vay oğlum bu kimise felaket sıktı.
Sağdan dolan, sağ bir yeri vardı ya, sağ yeri, sağ taraftan dolanacaktınız. Arkadan basacaktınız Miştay'la.
Enemies ahead!
Beyler bir kişi de şurada var. Bunlar dolanıyorlar.
Bir dakika.
Vuramadım pezeve.
Bir de yedirseniz ölecek onlar, biliyor musun? Dışarıdalar çünkü. Solundan gelebilir.
Watch out!
Sıçtım altıma lan.
Hadi beyler.
Geliyor gel.
Dino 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 gel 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 gel.
Çılgın adım var.
Şurada abi.
Enemies!
Nerede abi? Oo, ta dipteler beyler.
Enemies ahead!
Şurada.
Enemies ahead!
Oo, tam kafadan vurdum ölmüyor ya.
Aa.
Aha. Aha.
Bomba atacağım.
Şeyin içinden vurdum lan dumanı.
Hadi lan.
Beyler sadece onlar kaldı ha. Söyleyin.
Uhu. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Geliyor geliyor İsmo.
Watch out! Watch out!
İsmet'i bayılttılar. Koşun koşun koşun. Adam var orada. Adam var İsmet'in orada.
Watch out! Watch out!
Hadi lan.
Aha aha lan Yusuf solunda lan.
Sol nere lan?
Ne bileyim abi.
Giden adam görmüyorlar.
Dur ben İsmet'e kaldırayım bir. Bir İsmet'e kaldırayım hele.
Aha gördüm, evin içindeler. Dur dur dur.
Benim...
Sonra. Sen bir git. Bir kişi kaldı.
Ha.
Bir kişi kaldı.
Enemies ahead!
Şurada.
Yusuf dolanmış olabilir adam bak. Dikkat edin.
Kar doksan sekiz hadi.
Watch out!
Kar doksan sekiz. Aha. Aha lan hadi be. Tüh. Tam kafaya sıktım la.
Tamam be.
<laughs> İşte bu. İşte Toprakçı ailesinin gücü bu.
Tamam be.
Bunu herkes bilecek, tamam mı? Herkes. Bu kadar işte. Elinize sağlık beyler. Bir sonraki oyunda görüşmek dileğiyle.